Herkese merhaba. Bugün Eskişehir ilimize bağlı Yunus Emre beldesindeyiz. Yunus Emre beldesi adından da anlaşılacağı gibi bizim için çok özel bir yer. Yunus Emre'mizin mübarek kabirlerinin bulunduğu yer. Ancak burada tabii çok ilginç birkaç olaydan bahsetmemiz gerekiyor. Ee, Yunus Emre'nin mezarı üç kez yer değiştirmiştir. Şu an üçüncü mezarındadır. Bakın şu anda tam arkamda bulunan bu alan Yunus Emre'mizin ilk mezarıdır. Yunus Emre'nin ilk mezarı neden yer değiştiriyor? Bakın şimdi şöyle baktığımızda yanından bir demir yolu geçmekte. Maalesef bu demir yoluna sanki yer bulamamışız gibi demir yolunu işte bin dokuz yüzlü yılların başlarında bin sekiz yüz doksanlarda falan demir yolunu illa buradan geçirmek istiyoruz. Ve tabii bu demir yolu buraya rahatsızlık veriyor. Ee, daha sonraki yıllarda bu Yunus Emre'nin mezarının tam olarak tespit edilmesi amacıyla bin dokuz yüz kırk yedi yılında bir antropolojik, e, bilim adamlarından oluşan bir heyet tespit ediliyor ve o heyet buraya gelerek mezarı açıyor. Mezar açıldığında Yunus Emre'nin vücudunun hiç bozulmadan durduğu tespit ediliyor. Bir eli başının üstünde, bir eli de kalbinin üstünde olduğu bilinmekte. Bazı kaynaklarda avret bölgesinde bulunduğu söylense de daha çok söylenen kalp hizasında olduğu söylenmektedir. Ve yapılan incelemelerde onun bir Türkmen büyüğü olduğu ve Yunus Emre olduğu tespiti yapılıyor. Daha sonra bin dokuz yüz kırk dokuz yılında bu, e, artık demiryolunun, Ankara-Eskişehir demiryolunun değiştirilemeyeceği düşünülerek Yunus Emre'ye, e, farklı bir mezar yapılması düşünülüyor ve birazdan size göstereceğim ikinci mezar yapılacak. Ancak bakın bu mezar yerinin sadeliğine, güzelliğine bakın. Tabii bu niye böyle bir alçakta kalmış? Yunanların, e, Anadolu'yu işgal ettiği dönemlerde buraya zarar veriyor Yunanlar. Bizim birçok türbemize de zarar verdikleri gibi buraya da Yunus Emre'mizin türbesine de zarar veriyorlar. Ertuğrul Gazi'nin türbesine zarar veriyorlar. Osman Gazi'nin türbesine zarar veriyorlar. E, işte bu yüzden burası biraz daha sonradan düzenlenecek, e, bir yüzbaşımız tarafından bu hale, e, geliyor. Ancak daha sonra tekrar söyleyeyim, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında taşınacak. Bakın tabii ben buraya gelirken üzüldüm. Neden? İşte Eskişehir'den buraya yaklaşık altmış kilometre mesafe yol almam, aldım ama yol çok bozuk. Böyle büyük bir zatın yolunun çok güzel olması gerekiyor. İnanın çok üzülerek baktım. Yollar dar, yollar çarık çürük, bir sürü sıkıntılar var. Ee, tabii bu kadar büyük bir zat. Bakın bu sene iki bin yirmi bir yılı UNESCO Yunus Emre yılı olarak kutlanmakta, anılmakta. Bu kadar büyük bir zat. Ayrıyeten bakın Anadolu'daki en büyük erenlerden, evliyalardan birisi olan Yunus Emre'ye sahip çıkmak, onun, e, değerlerini bizim yaşatmamız gerekiyor. Ama onu ziyaret etmek için gelen insanların sıkıntı çekmeden buraya gelmesi gerekiyor. Bu yüzden, bu yüzden duyanlara, işte bu işlerde yetkili olan insanlardan rica ediyorum. Lütfen yolları daha düzgün hale getirelim ve Yunus Emre'mize, e, yakışacak biçimde çok güzel yollar yaparak buraya birçok insanın gelmesini sağlayalım. Yunus Emre'mizin, e, bakın bu Tabii Ankara tarafından ayrı bir yol bağlantısı daha var ama Eskişehir tarafından girenler yaklaşık elli altı altmış kilometre çevresinde yol yapıyor. Ve inanın o yollar çok çok sıkıntılı. Ee, umarım duyanlar olur ve bu e, yola bir çözümler bulunur. Hakikaten çok güzel bir yer. Tabii Yunus Emre sekiz yüz yıl önce yazmış olduğu şiirlerde öz Türkçe kullanmıştır. Düşünün sekiz yüz yıl önce yaklaşık işte bin iki yüz kırklarda doğmuştur Yunus Emre, biliyorsunuzdur. Ve e, o yıllarda işte Tapduk Emre'nin dergahında e, talebe olarak yetişecek kısaca anlattığımızda. Daha sonraki dönemlerini zaten az çok hepiniz Yunus Emre'nin hayatını bilenler vardır. Tabii Yunus Emre yazdığı şiirler şu anda hepimiz ilahiler olarak okuyoruz. Hepimiz onu dinliyoruz. Hepimiz onları okuyoruz. Ben yürürüm yani yani şol cennetin ırmakları, Kabe'nin yolları bölük bölüktür gibi gibi birçok şiirler, yüzlerce şiiri vardır. Ee, onu saygı ve rahmetle anacağız. Şimdi sizi ikinci mezara doğru geçireceğiz. Orada da kısa bir bilgilendirme daha yapacağım. Birazdan görüşmek üzere. Şu anda ikinci mezardayız. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında bakın birinci mezar açılıyor. Tabi o günlerde şöyle bir şey yapılıyor. Deniyor ki e, kimselere duyurmayalım. Bu belde küçük bir belde, kalabalık olursa belki üstesinden gelinemez diye düşünülüyor ve bin dokuz yüz kırk dokuz yılında işte az bir insan davet edilerek mezar açılıp taşınacak. altmış metre bu tarafa doğru getirilecek. Ancak tabii Türk milleti Yunus Emre'yi çok sever. Hala çok sever. Her zaman da çok sevecektir. Ve duyan koşturup gelecek buraya. Ve yaklaşık otuz otuz beş bin kişilik muazzam bir kalabalık toplanacak. Ve fotoğrafları da mevcuttur. Birçok yerde de görme imkanımız var. Ve e, mezar omuzlarda buraya kadar taşınacak ve ikinci mezar olarak buraya defnediliyor. Bu görmüş olduğunuz mezara. Ancak tabii bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimizde devletimiz burayı bir külliye haline dönüş-, dönüştürmek isteyecek. Yani birçok alanın bulunduğu genişçe bir alana dönüştürmek isteyecek. İşte camisi, işte şadırvanları, bir müze alanı, işte hepsini geniş bir alana dönüştürmek isteyecek ve bin dokuz yüz yetmişte bir mezar yeri daha yapılıyor. Geniş bir külliye. Bakın karşıya baktığınızda karşıda, e, üçüncü mezarı görmektesiniz. Esas şu anda Yunus Emre'mizin bulunduğu, kabrinin bulunduğu yer orasıdır. Tabii, e, halk arasında meşhur bir cümle vardır. Birincide duramam, ikincide kalamam, üçüncüde, üçüncüden ise kalkamam şeklinde bir söz vardır. Buna Yunus Emre'ye ithaf edenler falan da vardır ama ne demek istiyor? Birincide duramam. Yani bu birinci ana rahmi anlatılmaktadır. İkincide kalamam, bu dünyayı anlatmaktadır. Üçüncü ise öteki alem anlatmaktadır. Bunu, e, aynı zamanda Yunus Emre'nin hayatıyla da örtüştürenler de mevcuttur. Bakın şimdi Yunus Emre'nin mezarına doğru gidiyoruz. E, tabii uzak olması, e, ve yolun bozuk olmasının sebebiyle az insan gelebiliyor. İnşallah tekrar tekrar bastırıyorum.
Yollar düzelir, yollar tekrar toparlanacaktır diye ümit ediyorum. Bakın burada sağlı sollu birçok alan yapıldı. Yapılmış vaziyette. Yunus Emre'mizin öz Türkçe kullanılan, bakın öz Türkçe diyorum, onun kadar güzel Türkçe kullanan bir e, halk aşığı, bir hak aşığı yok belki de. Bakın güzelliğe bakın. Söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı, söz ola avul aşı, bal ile yağ ile bir söz. Evet, görmüş olduğumuz gibi e, boydan boya bakın karşıya bir cami ve e, alanı yapılmış. Bu karşıda görmüş olduğunuz iki alanda müze alanlarını görüyorsunuz. İki bölmede. E, aralıklarla Yunus Emre'yi anma törenlerinde buraya e, insanlar bayağı kalabalık olarak gelmekte diye söyleyelim. E, tabii gene karşıdan e, demiryolu geçmekte. Aynı şekilde Ankara Eskişehir tren yolu buradan geçiyor. E, trenlerimiz buradan geçmekte. Tekrar bir daha mezarı gösterelim. Evet, e, ruhu için El Fatiha diyelim. Onların şefaatleri bizden üzerine nail olsun diyelim. Allah mekanlarını cennet etsin diyelim. Herkese iyi günler diliyorum.